Sevgili arkadaşlar hoş geldiniz. Bir kadın sustuğunda sessizliğinin arkasındaki derin anlam. Bir kadın sustuğunda fırtınalı olacağı anlamına mı geliyor? Fırtına öncesi sessizlik deyimini duymuşsunuzdur. Bölgenize bir fırtına gelmeden önce gelen o sakin döneme aşinasınızdır. Neden bahsettiğimi biliyorsunuz. O büyük gri bulutlar yavaş yavaş içeriye girmeye başlıyor. Ilık bir esinti saçlarınızdan geçiyor. Bundan daha mükemmel bir an yok. Muhteşem bir şeye tanık olmak üzere olduğunuz için içinizde bir heyecan kıvılcımı yanıyor. Ama ilişkiler söz konusu olduğunda değil. Bu sükunet anlarında barışçıl hiçbir şey yoktur. Önümüzdeki çalkantılı bir dönemi duyuruyorlar. Ancak mutlaka bir sona yol açmayacak. İnsanlık evrende var olduğu sürece tartışmalar ortaya çıkacaktır. Buna hiç şüphe yok. Ancak fikrinizi ifade etmekte ve ona bağlı kalmakta bir sakınca yoktur. Sevgiliniz, eşiniz, kız arkadaşınız size sessiz kaldığında muhtemelen olacakları hakkında birçok senaryo duymuşsunuzdur. Sana sessiz bir muamele mi yapıyor? Az önce söylediklerini işlemeye mi çalışıyor? Onu incittin mi? Sevgilin ilişkiyi bitirecek mi? Evet, bunlardan bazıları durgunluğunun sebebi olabilir. Ancak bu her zaman bunun sonun başlangıcı olduğu anlamına gelmez. Birinci sebep sizin tarafınızdan yaralanmış olabilir. Onu kasten, ki umarım değil, istemeden incitecek bir şey yaptın ya da söyledin. Bu onun için güçlü bir duygusal yumruktu. Partnerinizin sizi ne kadar sevdiğini, ne kadar önemsediğini biliyorsunuz. Ama iki yönlü olduğu bir durum da mevcut. Bir şeylerin ters gittiği belli bir an vardır. Kadınınız sessizse olanları sindirmeye çalışıyordur. Seni üzmesin diye güçlü kalmaya çalışıyor. Buna mukabil de çok fazla mızmızlandığını düşünmeni istemiyor. Daha önce deneyimlediğiniz tüm o duygulara alıştı. Bu yüzden bu biraz garip olabilir. Tepki vermesinin tek yolu sessiz kalmak. Çünkü daha fazla acıya neden olmak istemiyor. Diğer bir sebep, ne diyeceğini bilmiyor. İster inanın ister inanmayın, kadınların da kelimeleri tükenebilir. Kelime dağarcığının yeterince zengin olmadıklarını söylemiyorum zaten. Siz anlamışsınızdır. Aksine onu suskun bıraktın. Diyelim ki arkadaşlarınızla dışarı çıktınız. Birkaç kadeh attınız arkadaşlarınızla birlikte yakında bir yerlerde yürüyüş yapmanın iyi olacağı fikrine kapıldınız.
Fakat bu arada da sabah onunla buluşacaksınız. Alarmınız çalar. bir, iki, üç. Dün gece ne kadar eğlenceli olursa olsun. Şimdi geç kaldığın için kendini kötü hissediyorsun. Dinlemeyi seçerse bu küçük geziniz için heyecanlı olmayacaktır. Sen hala hayattayken neden endişelendiğini anlayamaz. Ya da onun fikrine değer vermediğini düşünür. Her iki durumda da kendini biraz toparlaması için zamana ihtiyacı olabilir. Sabırlı ol. Eğer konuşabileceğini düşünüyorsan yap. Ama ne zaman duracağını bil. Ruh halinin değiştiğini göreceksin. Yoksa sana söyleyecek. Ancak gerekçelerinizle çok ileri gittiğinizi fark edebilmelisiniz. Genellikle bir kadın sessiz kaldığında ya hayal kırıklığına uğramıştır ya da yanlış anlaşıldığını hissetmiştir. Bu anlarda sizin onu dinlemediğinizi düşünüyor. Bu yüzden de sözlerini boşa harcamayacak. Hararetli bir kavga sırasında kaç kere korkunç bir şey söyledi ve kaç kez pişman oldu. Kızgınken tepki vermek istemiyor ve gerçekten tepki vermeden önce sakinleşmeye çalışıyor. Yanında olgun bir kadın olduğu için minnettar bile olmalısın. Bazen o kadar basittir ki kadın niye susar? Meşguldür. Kendi hayatıyla uğraşması gerekir. Yerine getirmesi gereken yükümlülükleri vardır. İster işle ilgili olsun, ister arkadaşlarından birine yardım eli uzatıyor olsun, meşgul işte. Normalde acele ettiği için düşünceleri her yerde olacaktır ve sessiz kalacak. Demek istediğim, kadınların çok şey yaptığını kabul etmelisin. Muhtemelen ev işlerinin çoğunu da yapıyordur. Birkaç saat önce gönderdiğiniz mesaja cevap vermediyse bu konuda fazla düşünmeyin. Biraz garip gelse de bu konuda kesinlikle yaygara koparmayın. Hayallerinin ve kariyerinin peşinden gitmekle meşguldür veya sadece işini yapmakla meşguldür. Neden şikayet ediyorsunuz? Diğer bir sebep, seni manipüle etmeye çalışıyordur. Sessiz muamelenin iyi bir silah olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Ve genellikle de <laughs> kesinlikle karşıdaki kişi de eğer yeterince olgun değilse bu manipülasyon çok işe yarar. Ve bunu yaparsa eğer size tavsiyem koşun. Arzulanmak ve kovalanmak kesinlikle iyi hissettiriyor. Gerçeği söylemek gerekirse lisedeyken belki birçok kıza bunu yapmış olabilirsiniz. Muhtemelen otobüste bile yanınıza oturmak istese kalkıyordunuz, onu görmezden geliyordunuz. Bu kaçma ve kovalamanın ne kadar insanlar tarafından arzulandığını bilirsiniz o zaman. Erkekler gibi bazı kadınlar da kendilerini güçlü hissetmek ve egolarını yükseltmek için bu yöntemi kullanırlar. Eğer bu sebepten dolayı kızınız, kız arkadaşınız, sevgiliniz size soğuk davranıyorsa onu kovalamak konusunu bir kez daha düşünün. Diğer bir sebep ise ilişkiniz için çabalamaktan yoruldu. Sizi bu konuda uyardığı zamanları hatırlarsınız. Yaptığınız bir şeyi kırıcı olmadan kaç kez eleştirdi. Yine de hepsini görmezden geldin. Her kadının denedim, olmadı, bitti dediği an gelir. Seni yanında tutmak için elinden gelen her şeyi denedi. Hatta kusurlarını bile görmezden geldi. Her zaman neden hatalı olduğunu açıkladın ve hatta onunla tartıştın. Ya da bir şeye katılmadığın için başını salladın. Eh, o da yoruldu. Tek taraflı ilişkisini bitirdi. Ve yavaş yavaş eşyalarını toplayıp gitmeye hazırlanıyor. Toksik bir ortamda çiçek açmaz arkadaşlar. Değerini biliyor ama senden vazgeçmeye de hazır. Diğer bir sebep, fazla düşünüyor. Hemen hemen her kadın davranışlarını abartır. Aşırı düşündüğü için bile bunu düşünüyor ya, kahretsin. Yani bu kadar ileri gidiyoruz. Sizinle daha önce sizin dikkatinizden <laughs> kaçan bir konu hakkında endişelenmiş olabilir. Diyelim ki yıl dönümünüz, giydiği elbiseyi beğendiniz mi? Ailen onu sevecek mi? Ofiste bir gün daha nasıl hayatta kalacak? Kadınınızın aşırı düşünmesinin birçok sebebi var. Evet, bazıları sizinle bağlantılı olabilir. Ancak her zaman böyle bir durum söz konusu olmayabilir. Bu nedenle sizden uzaklaşmaya başladığında bir şeyler olduğunu anlamaya çalışmalısınız. Kafasındaki tüm gürültüyü azaltmak istiyor olabilir. Birazcık istemeden de olsa sizi uzaklaştırıyordur bu yüzden. Diğer bir sebep, seni hayaletliyor olabilir. Günümüzde online iletişimin ve teknolojinin faydası bir kişiyi tamamen görmezden gelebilmenizdir. Aramayı yanıtlamanız veya okumaya devam etmeniz gerekmiyor. Sadece bildirim çubuğunu indirirsiniz, mesajı okursunuz ve isteyerek de <laughs> unutursunuz. Bunu sürekli yapıyorsanız birini hayaletliyorsunuzdur. Bunu yapmanın nedenlerini açıklamaya bile çalışmıyorsunuzdur. İletişime devam etmek de istemiyorsunuzdur. Bunun sebebinin ne olduğunu kim bilebilir? Benim bakış açıma göre bazen bazı insanlarla uğraşacak havada değiliz. Başka bir deyişle <laughs> kadın sustuğu zaman böyle bir sebepten yapıyor olabilir. Sizi gölgeliyordur ve kendini haklı çıkarmayacaktır. Diğer bir sebep, yutulması zor bir hap olsa da biriyle çıkıyor olabilir. Onu birçok kez ihmal etmişsindir.
Sevildiğini artık hissetmediği için bir başkasını bulmuştur. Güçlü bir kadın etrafındaki ortamın büyümesine yardımcı olmadığını hissettiğinde uzaklaşır. Bu bir soru bile değil. Şimdi birinin onu dinlediğini, onun fikirlerini takdir ettiğini, ona bütün dikkatini verdiğini hayal edin. Siz de o kişiyle vakit geçirmek istemez miydiniz? Ancak burada biraz açık olalım. Aldatılmayı haklı çıkarmaya çalışmıyorum. Demek istediğim, eğer kadınınız sevilmediğini, takdir görmediğini hissediyorsa, onu dinleyen, fikirlerine değer veren bir erkeğin var olduğu gerçeğini görmezden gelmeyebilir. Kastettiğim bu. Yani şu, eğer bir kadın size karşı sessiz kalmışsa, kesinlikle demiyorum ama biriyle tanışmış olabilir. Diğer bir sebep, sorunlarıyla kendi başına başa çıkmaya çalışıyor olabilir. Kendi sorunlarını kendi çözdüyse, size birkaç kez aktardığı halde onu dinlememiş, soruna da çözümcül bir yaklaşım göstermediyseniz eğer, bunu başka bir şekilde çözmenin yollarını aramaya başlayabilir kadın. Evet, siz ona biraz zaman ayırdınız ama sorunu yine kendi çözdü. Kadınlar erkekler kadar kendilerine yeten varlıklardır. Bazen işlerimizi yardım almadan da halletmek isteriz. Evet, bizim için orada olduğunuz için size minnettarız. Ancak her zaman kahramanınız <laughs> olmak zorunda değilsiniz. Mücadele ettiğimiz her olayı paylaşabileceğimiz birinin olması gerçekten güzel. Ama bazen kendi kendimize sorunlarımızı halletmek isteriz. Bu yüzden de sustu diye endişelenmeyin, ne güzel işte bir savaşçınız var. Evet sevgili arkadaşlar, bir kadın neden suskun kalır? Bunun arkasındaki derin anlamı anlattım. Hepinize hoşça kalın diyorum. Sevgilerimi gönderiyorum.